Türk Tarihi Müzesi ve Parkı 2020'de yapılmış. Ankara Etimesgut. Ücretsiz bir alan. Tüm vatandaşlar, gelenler geziyorlar. 1453 İstanbul'un fethi. Burada Kurtuluş Savaşı'nın canlandırıldığı yer. Burası da 1915 Çanakkale Savaşı. Anzak askerini taşıyan Türk askeri Seyit Onbaşı. Vay ata bak, ters dönmüş yavrum. 57. Alay. Avrupa Hun İmparatorluğu Atilla. Timur İmparatorluğu Timur. Altınordu Devleti Batuhan. Harzemşah Devleti Anuştigin. Selçuk Bey, Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Vay, Osmanlı İmparatorluğu, Osman Gazi. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Göktürk okçuları. Bunlar
Birebir ölçü.
Milli mücadele yılları da burada anlatılmaktadır.
Evet, Neşet Ertaş, Aşık Veysel, Barış Manço, Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bayram Veli, Alişir Nevai, Hoca Ahmet Yesevi, Farabi, Fuzuli, Yusuf Has Hacip, Kaşgarlı Mahmut, Katip Çelebi, İbn Sina, Piri Reis, Harezmi, Mimar Sinan, Ali Kuşçu. Türk Otağı. Evet. Buyurasınız.
Destur!
Gelesin. Ankara ili Etimesgut ilçesinde bulunan Türk Tarih Müzesi ve Parkı'nı gezdik. Gerçekten harika. Dünya sıralamasında ilk sıralarda yer alıyor. Gelen misafirlerimi, akrabalarımı, her geleni bu müzeye mutlaka getiririm. Bugünkü gezimizdeki misafirlerimizle, kardeşlerimizle, teyzem oğlu olsun, şey olsun, kız kardeşim olsun. Bunlar da burayı birçok müzeyi gezdik ama böyle bir yeri ilk defa gördüm. Gerçekten çok harika bir yer olduğunu söylediler. Bunun için de ben de bu misafirlerim adına Etimesgut Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel'e çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu sanat eserlerini Kendi sanat eserlerini buralara yerleştirilmesinden tutun da yapımına kadar emeği geçen tüm herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ancak bu misafirlerimizin bir serzenişi oldu. Gerçekten ben de buna katıldım. Biz sadece sen olmasaydın biz bu müzeyi gezemezdik. Neden gezemezdik? Bilmiyoruz, duymadık, görmedik diyorlar. Doğru. Gerçekten de iyi bir tanıtım da yapılmasının şart olduğunu ben de anladım. Ben biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü Etimesgut Belediye'mizin sitesinde takip ediyorum. Ondan sonra billboardlarını takip ediyorum. Ancak dışarıdan gelenler ilk defa biz burada gördük. Burada şey yaptık, duyduk. Bunu da bir tanıtımında, yani Türkiye genelinde en azından tanıtımında biraz daha gayret gösterilmesinde fayda var. Tekrar emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.